Oo, bu ne ya? Ana, çimenler var yerde. Oo, ne yapıyorsunuz ya? Aa. Ama. Hı. Ne yapıyorsunuz? Aa, düştüm. Allah. Aa, düştüm. Aa, kamera mı varmış? Tamam ya arkadaşlar. Siz kamerayı niye söylemiyorsunuz ya? Allah Allah. Bak sonra canım sıkılıyor. Ne oldu? Karakterim iyi olmuş mu? Bu arada size bir şey diyeceğim. Ben hasta oldum. Burnum akıyor. Rapor aldım bir günlüğüne. Neden video çekiyorum bilmiyorum. Yani burnum akmıyor da burnum tıkalı. Sizden geçmiş olsunuzu alırım ha. Anladınız mı? Neyse. Şöyle. Oo. Bak. Ana! Niye geldik biz ya? Arkadaşlar. Oo. Bak bak iyi. Benle binmek isteyen var mı? Benle. Ben. Abicim neyse. Sen bin. Sen bin oraya bin. Sen yürü git. Binebilen var mı benle? Binmek isteyen. Binmek isteyen. Tit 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 tit. Tamam. Ama biz şimdi gideceğiz, tamam mı? Sen kana... Aa, niye bastın daha? Dur. Hızlı yapıyordum. Neyse ben yaparım şimdi. Sen boş ver. Bas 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 bas. Aa, bas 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 bas. Aa, hayır. Düşeceğiz. Hayır. Hadi yürü yürü. Aa, çok hadi. Aa, bak bak bak. Sinirlenmeye başladım ha. Lol. Lol yaz. Hadi. Aa, ben sen demiştim düşeceğiz diye. Ya bir insan düşme derken nasıl düşebilir ya? Allah Allah. Oradan gidelim. Şuna bin. Tamam. Oh be. Ya ablacığım sen niye hep benim tarafımdan geliyorsun? Neyse bin hadi. Bin. Bin lan. Bin. Ya dur şöyle biraz hızlandıralım dedim sana. Oo, çok hızlı gidiyor. Tamam tamam. Arkadaşlar bu arada sonra gitmeye çalışacağız. Şimdi videomuz tam daha başlıyor. 3, 2, 1 başladı. Tıp. Bu arada tam da sonra. Bir de soru cevap yazacağız. Size sorularım olacak. Bakalım size bir sürü böyle sorular soracağım giderken. Değil mi? Değil mi ablacığım? Değil mi?
Aa, evet yavrum. Tamam hadi gidelim, sor. Tamam sor sor sor. Sor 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 sor. Sor sor sor. Bir dur ya. Tamam sorayım. Arkadaşlar pizza mı hamburger mi? Size söyleyeyim. Şş, şş, siz çaktırmayın. Ben tabii ki de hamburger. Ben hamburger. Ne oldu ya? Aa. Ne oldu ya? Aa, kurtulmam lazım. Fren durdursam açsam olmuyor. Aa, takılı kaldık. Allah, takılı kaldık. Ben de diyorum bay bay. Aa! Ne oldu ya? Benim sesim kısık. Neyse hadi hadi yürü yürü. Neyse ya. Aman Ayda abla inşallah gelmez ya, ben tek başıma gideceğim. Aa yürü. Hadi bay bay. Dit dit. Bay bay. Ben şöyle iyice hızlanalım ta. İyi, iyi hız açtık. Şimdi size soruyorum. Pizza mı hamburger mi? Ben tabii ki de hamburger arkadaşlar. Az önce dedim. Aa, bu ne ya? Neyse. Arkadaşlar ben size dedim. Tabii ki de hamburger. Yani birazdan geliriz. Ya bu ne ya? Allah Allah. Yukarı çıkıyoruz, aşağı iniyoruz. Yuh. Daha ne? Oo. Arkadaşlar ben yukarıda bir tane kafa varmış. Beynin içine gidiyoruz. Ondan geldim ben bu oyuna. Yani başka bir şeye gelmedim. Arkadaşlar ya. Allah Allah. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Şu an ne yapıyorsunuz ya? Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Ha? Ne oldu ya? Az önce birisi konuştu arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey değil mi? İkinci sorumuz geliyor. Geliyor mesela. Mesela. En sevdiğiniz YouTuber kim? Onu söyleyeceksiniz. En sevdiğiniz YouTuber. Ben söyleyeyim mi? Yok ya. Ben söylemem. Şimdi olmaz. Bir sürü sevdiğim YouTuber var. Benim milyonlarca var. Söylemem ben. Siz söyleyin ama.
Tabii söyleyebileceksiniz. İster söyleyin ister söylemeyin. Bana bir şey olmaz yani. Gerek yok, üzülmem. En üstüne kadar çıkarım inşallah. Daha çok var da neyse. Diğer sorumuz geliyor. Hadi bakalım. Hangisini seviyorsunuz? At mı? Araba mı? Yoksa traktör mü? Otobüs mü? Hangisini? Söyleyin bunda. 10 saniyeniz var. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dıdıt. Bitti. Söylediyseniz söyle. Hayır. Hayır. Yine takıldım. Ya takılacağımı biliyordum ama. Öf ya. Hayır. Aşağı düştüm. Oh. Arkadaşlar ya. Aşağı düşülmez ki. Ben niye aşağı düştüm ya? Çok sinirlendim. O ne, kapat. Bu ne? Gidelim. Düt, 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 düt. Ablacığım gel bir. O trende nasıl çıkabilir bir araba? Neyse. Binelim. Dur hadi. Hoppala bastık. Evet. Ve sıradaki sorumuz. Siz hayatınızda en sevdiğiniz iş ne? Onu söyleyin. Hayatınızdaki en sevdiğiniz iş. Söyleyin. Ben duyarım, merak etmeyin, duyarım. Arkadaşlar ya duyarım tabii. Aa bak gitti çarpacak. Aa! Ana. Sakın gelme yanıma. Ana yazık la. O da kaldı şimdi. Benim arabada 2 kişilikti ya. Ana. Aşağı atlasana kız. Fi fi fi. Atlamam ben. Korkuyorum. Lan nesine korkuyorsun? Aşağı atlayacaksın sadece. Doğacağın yeniden, merak etme. Hayır. Geliyor ben. Bu ne şimdi? Yine aşağı düştüm ya. Hayır ben gideceğim. Allah. Ben gideceğim değil mi? Ayaz mı? Ben bineceğim. Hayır hayır. Ben de bineceğim. Aa, aman. La.
Neyse ama biz de kendimiz yaparız, gel. Gel kız. Gelsene. Ana gitti la. Ben bekleyeyim bari. Dit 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 dit. Bekle gel. Gel yanıma. Gel gel otur. Otursana oğlum. He hadi bakalım. Sıradaki sorumuz geliyor, tamam mı? Tamam. Sıradaki sorumuz. Düşüneyim ben. Tıt tıt. Ya ne atlıyorsun sen de ya? Neyse ama yine tek gideceğiz. Ya. Bak sinirleniyor baba. Hadi. Aa. Bak bak ne yapıyorlar. Tı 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 tı. Aç. Hadi yürü. La biz kim kızdı? Aç. Ya ne yapıyorsun? Heh, tamam. Aa! Oğlum çukur varmış ya. Ne söylemiyorsunuz? Hadi. Aa, son güçte bak. Cu, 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 cu. Sıradaki sorumuz geliyor. Sıradaki sorumuz. Evet. Siz Roblox oynuyor musunuz? Ya da oynamayı düşünüyor musunuz? Düşünüyor musunuz? He? Ay ben niye gitmiyorum? Ha? Düşünüyor musunuz? He? Galiba düşünmüyorlar. Bu ne ya? Allah. Neyse. Sıradaki sorumuz geliyor 10 saniye sonra. Yürü git. Hadi hayır ya. Aha. Ha? Bu şaşırtıcı. Hala gidiyor. Ya senin sayende al. Ya gitsenize işte. Aa, arkadaşlar ya yine başa döneceğiz. Neyse ben gidiyorum. Bay bay. Aman. Gidemezsek yarın gideriz. Neyse sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun? Hadi bas gaza. Bas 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 bas. Bas. Hadi kanka gel. Gel gel bin. Ama sıradaki sorumuz. Arkadaşlar ya. Ama. Neyse en hızlısını alacağım bakalım. Ne olacak? Ya bir dur dur. Durdurun. Bak kızıyor baba. Hadi dur. Galiba işim bitti. Durma yok. Sıradaki sorumuz. Ne olsun? Bu ne? Bu ne? Sıradaki sorumuz. Neyse bir şey olmasın. Neyse gidelim. Neyse arkadaşlar. Ya hadi. Sıradaki sorumuz büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? Onu söyleyin. Diğer sorumuz bugün ne yemek istiyorsunuz? Ya aman ne yemek istiyorsunuz? Ben Adana kebap döner. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.